Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kardeşlerim için yine hazırlamış olduğum en etkili dualardan bir tanesini daha paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, konumuza geçmeden önce ufak bir hatırlatmamız var. Paylaşmış olduğumuz videoları lütfen sizler de paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Her türlü dilek için bir hafta uygulanacak özel dilek duası arkadaşlar. Bir hafta boyunca sabah namazından sonra aşağıdaki şekilde okunup dua edilirse Allah'ın izniyle dua kabul olur dostlar. Cumartesi günü yüz defa La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Pazar günü yüz defa arkadaşlar La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Pazartesi günü arkadaşlar yine yüz defa La ilahe illallahu azizun celilun ya aziz ya celil. Gelelim salı gününe arkadaşlar. Yine yüz defa Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin sellim teslimen kesiran. Çarşamba günü yüz defa arkadaşlar La ilahe illallahul halisan muhlisan. Perşembe günü yüz defa La ilahe illallahu haliku kullu şeyin ve huve ala kullu şeyin kadir. Cuma günü yüz defa arkadaşlar Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Çok etkili, denenmiş, tecrübe edilmiş dualardan bir tanesidir arkadaşlar. Lütfen siz de bir hafta süreyle okuyun, dileklerinizi Yüce Rabbimize arz edin ve inşallah dileklerinize en kısa zamanda ulaşacaksınız, kavuşacaksınız. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz sevgili değerli kardeşlerime nasip eylesin. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.